Efendim, günaydınlar. 22 Ekim sabahından hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün büyük gün, akşamleyin üyelerimizle, Goldswan üyelerimizle buluşacağız. Ben gerçekten çok mutluyum ve çok heyecanlıyım. Sizleri bir kere de olsa karşıdan böyle uzaklardan değil yakından görebilmek için. Zaten her gün beraberiz, her gün birbirimize akılla, bilimle, vicdanla, hukukla ve iyi insan olmanın gerekleriyle davranıyoruz. Doğru sorularla, doğru düşüncelerle geleceğe bir umut taşımaya çalışıyoruz. Yaptığımız şey bu. Yoksa faiz, döviz, borsa, o öyle olacak, bu böyle olacak. Bunların hepsi gelip geçer. Önemli olan evdeki huzur, esas mutluluk budur. Etrafınızdaki 2-3 kişi kadar kalitelisiniz, mutlusunuz. Mümkün olduğunca aklını kullanmak isteyen iyi niyetleri yanımıza çekeceğiz. Kötü niyetleri, çıkarcıları, bagajlarıyla konuşanları uzaklaştıracağız. Yapacağımız bu. Ve şimdi bugün tabii faizde, dövizde, borsada hepsini bir kenara koyacağız. Altını konuşacağız. Biliyorsunuz şunu yapmaya çalışıyoruz. Biz esasında hikaye anlatıyoruz burada. Storyteller'ız biz. Yani bir integrity, yani bütünlük içerisinde neler oluyor, neler bitiyor, neler düşünüyoruz, bunları aktarmaya çalışıyoruz. Bugün de buradan gideceğiz. Bu hikaye anlatıyoruz lafı Türkiye'de hani bana hikaye anlatma denir. Çünkü hiçbir mesneti olmayan anlamsız şeyleri konuşur böyle. İşte efendim bu dünya cefa çekme yeridir. Bu dünyada siz rahat edemeyebilirsiniz ama gelecek öbür dünyada çok rahat edeceksiniz. Fakirlik iyidir falan. Gözü tokluk iyidir.
Komşusu açken tok yatan da bizden değildir. Sen el aleme talkını, yani salkımı sen götüreceksin talkını, böyle olmaz. Adaletli olacağız. Adaletli olmak için de iyi insanları bulacağız ve o insanlarla birlikte hareket edip onlara yardımcı olacağız. Şimdi altında niye böyle bir satış geldi? Hareket çünkü çok hızlandı, çok hızlandı, çok hızlandı. Hatırlayın, biz hep şunu söyledik. Bu hikaye meselesini hani böyle arkası yarın gibi yapıyoruz. Bizi izleyenler biz ne dedik, ne demedik, nerede yanıldık biliyorlar. Herkes her şeyi her zaman doğru bilemez. Öyle bir iddiamız yok. Sadece yanılma paylarımıza bağlı olarak ne kadar yanılmayı göze alarak ne kadar kaybetmeyi, ne kadar doğruyu bilmeyi becererek para kazanmayı istiyoruz. Bunların kurallarını koyacağız. Para kazanmak sabır ve disiplin işidir. Hayatta da her şeyde olduğu gibi. Sabır ve disipline ihtiyacımız var. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Altında ne dedik? 3500 seviyesinden itibaren hareket etmiyor hocam, gitmiyor, hareket etmiyor hocam, gitmiyor, hareket etmiyor hocam, gitmiyor. Düşüşler alış fırsatı, düşüşler alış fırsatı, düşüşler alış fırsatı, düşüşler. 3500'den 4000'e, 4000'den 4400'den acayip bir hareket oldu. Dedik ki 4000'de 1 Ekim ve 3 Ekim'de satış gelirse çok güçlü, aşağı yönlü gidebilir. Dikkat etmek lazım, alış fırsatı olmayabilir. 1 Ekim ve 3 Ekim'de bu olmadı. 2 Ekim'de küçük bir satış oldu. Dedik ki bu satışlar olmuyorsa yeni bir grafik yapıyor. 4000, 4200 ve Kasım ortası 4500. Tabii çok hızlandı grafikler. Çok hızlandı, çok hızlandı çünkü birilerinin acelesi var. Bakın bu ticaret savaşı, fiziksel savaşlar falan, bu işler büyüyecek. Çin altın rezervini arttırmak istiyor. Altın para sistemine dönülmesini istiyor. Amerika Bitcoin'le ilerlemek istiyor. Dijital altınla ilerlemek istiyor. Stable coin'lerle borcunu eritmek istiyor. Bu savaşta şimdi altında bu kadar sert hızlı hareketler olunca, yani dün yaşanan, yani 3 haftada hareket yaşanacak, dün bir günde yaşandı. Nedir o düşüşün nedeni? Ne dedik biz? Dedik ki teknik seviyelere dikkat edin. Birinci uyarı şurada oldu. Bütün yatırım bankaları 3000, 5000, 10.000, 3000 olacak, 5000 olacak, 10.000 olacak, çok artacak, çok artacak dedi, bir korkalım dedik. İki. Dedik ki yükselişte teknik seviyelere bakıldığında grafiklerimiz, biliyorsunuz biz teknik analizden farklı bir şey yapıyoruz. Bu zaman serileriyle baktığımız zaman hatta çarşamba günü diyoruz. Bugün esas belirleyici olacak. Ana trend bu akşam, yarın sabah belli olacak. Hala piyasa altında satış vermedi. Altında hala yukarı hareketler görme ihtimalimiz var. Hala düşüşler alım fırsatı. Ama tabii attığımız tweetler üzerinden de bir bakmamız lazım. Hemen ben size Evet, şunu göstereyim. Şurada kendimi de küçüğe alarak, tamam mı? Hatta şu banner'ı da kaldıralım şuradan. Şimdi burada ne diyoruz biz? Altın çok hızlı yükseldiği için kısa vadeli ortalamalara geri geldi. Çünkü ortalamaların çok üstünde tok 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 yukarı gitmişti. 3 haftada olacak hareket bir günde oldu. 6 ayda olacak hareket 20 güne sığdı. 3500-4400 hareketine bakın. Rrrt, bitti. Hareketler çok hızlandı, daha da hızlanacak. Ve hızlanma olasılığı var. Alıcıların acelesi var gibi gözüküyor. Merkez Bankası alışları burada çok ama çok önemli olmaya devam edecek. Çin de diğer BRIC merkez bankaları da almaya devam edecek. Ve bu artık altın saklama ve altına bağlı bir para birimi oluşturmaya çalışacak Çin. İşte savaşın nedeni bu. Ekim'de 4200 bekliyorduk normalde. Tamam diyorduk, okey. Kasım'da 4500 diyorduk. Nisan'da 5000 diyorduk. 2027 Nisan'da 8000 diyorduk. Şimdi bunlar oldu. Ama çok hızlandı şimdi ve çok hızlı geldi buralara. Tamam mı? Çok hızlı geldi buralara. 4200'ü 4300'ü geçerse demiştik, çok hızlı satış yiyebilir demiştik. Geçmemesi lazım. Geçerse yukarı atar ama satış yer dedik. Gerçekten de bakın bunlar yazılı, sözlü duruyor. Onlara bir bakın. Yanıldığımız pek çok şey olabilir. Burada ben zaten sevgili Murat Arı'nın hakkını teslim etmem lazım. Zaman serilerini o kadar iyi anlatıyor ki. Şimdi bu 4300'ü geçip 4400 liraya gidince büyük gap oluşturdu. Ne dedik pazartesi günü? Yukarı kırabilir ama almamak lazım ilk dalgada. Çünkü stoplar 90-100 dolar aşağıda, büyük gap'ler var. Dün o yüzden biz bir short açtık. Tamam mı? Yani sattık, iyi de para kazandık. Aşağıdan aldık. Ondan sonra niye? Çünkü stoplar aşağıda büyük, eğer alırsan, ama shortlarsan sorun değil. Tamam mı? Şimdi dolayısıyla o short'u denedik. Para kazandık. Long'u denediğinde kısa stopluya. Hala oralardayız. Tamam mı? Şimdi grafik satışa dönmedi. 4200'ün onun üstüne çıkarsa hala al diyoruz. Onu söyleyeyim. Tamam mı? Hala al diyoruz. Onu da söyleyeyim. O nedenle yani bence piyasayı bugün ve yarın sabah hala bir izlemek lazım. Düşüşlerin hala alım fırsatı olması imkanını göz ardı etmemek gerekiyor. Tamam mı? Yani spotta baktığınız zaman altına neredeyse 4000 dolara geldi. Tamam mı? Neredeyse 4000 dolara geldi. Şimdi 4148'de.
Aldanmayın, acele etmeyin, korkmayın. Yani nasıl vakti zamanında döviz almayın dediysek şimdi de altında acele etmeyin diyoruz. Uzun vadeli pozisyonlarınızı değiştirmeyin. Kısa vadeli pozisyonlarınızda da arttırmak için bekleyin. Çünkü bu grafik öyle bittik, öldük, mahvolduk falan grafiği değil. Bu akşam, yarın sabah. Aceleye gerek. Ne diyor? Tezleme, hiç eyleme, mülayim, daim daim. Yani sürdürülebilir büyüme. Sürdürülebilir büyüme, risk almama mevzularını biz akıllı yatırımcılar çok ama çok önemsiyoruz. Şimdi bu tweet üzerinde başka söyleyeceğimiz bir şey var mı? Bugün için 4210'un üzerinde kesin al. 4210. Kaçtayız? 4149'dayız. 4210'un üzerinde kesin al. 4155 üzerinde hareket tetiklenebilir. Neredeyiz? 4149. 4155. 4155. Tamam mı? Oraya dikkat. Onun üzerinde hızlanabilir. Ama esas hareketi görmek için 4210'un üzerine çıkmasını beklememiz lazım. 4210'un üzerinde kesin al. Ana trend bozulmadı ama bir şey değişti. 4500 yerine 5000'e gidebilir artık bu yükseliş tekrar başlarsa. Ne dedik? Ne dedik? 4300'ü geçmemeliydi. Orada Kasım ortası 4500 ortası devam ediyor ama bu geçiş bir satışı da beraberinde getirebilir. Bu kadar satış bekliyor muyduk? Hayır. Nedir kardeşim? Yuh falan. Yani %5 düştü yani. 4400'e göre bakarsanız %10 düştü. Olur. Bunun içerisinde bunlar olur. Bunlar temizlenme. Şimdi buradan yukarı giderse 4150. Tamam mı? 4155'in üzerinde tetiklenir. 4155, 4, bir daha 5, 3 tane 5. 4155. 155'i arıyorsunuz. Alo altın gidiyor diye. Tamam mı? Ondan sonra 4210 üzerinde ise kesin al. Net mi? Bitirelim mi programı? Bence herkes alacağını aldı bundan sonra. Değil mi arkadaşlar? Başka ne dinlemek istiyorsunuz? Tamam mı? Başka ne? 4150'nin üstünde hızlanabilir. 4200 onun üzerinde kesin al. Net. Bitti. Kapatalım mı yayını? Bence söyleyeceğimizi söyledik. Zaten uzun uzun konuşmaya başlarız. Tamam mı? Uzun uzun konuşuruz akşam. Var mı sorunuz? Sorunuz varsa cevaplayayım. Hayır, bir tane de şu. Sevgili Bankacılık Okulu'ndan Sene kaç? 1993. Vay be. 22 senelik arkadaşım. Güzel bir grafik göndermiş yine o da bana. Şimdi onu da size Twitter'da göstereceğim. Şöyle gelelim gönderilerimize. Evet, Nasdaq soruyorsunuz. Şimdi bak. Bu yıl böyle bitmeyecek. Borsalara satışlar gelecek. 2 hafta önceki cuma günü Nasdaq all time high'ı, en yüksek seviyeyi görmüş olabilir dedik. Hala orayı geçmedi. Peki büyük bir satış gelecek mi? Grafiklere bakıyoruz sevgili Murat Arın'la birlikte. Onun cevabını vereceğiz. Diyelim. Hatta şöyle söyleyeyim size. Burada da ben bir satış olasılığını bekliyorum. Ama bakmamız lazım rakamlara. Şimdi burada sevgili Erkan'ın gönderdiği bu güzel bir rapor var burada. Biraz sıkıcı olabilir. Square of 9 spiral falan filan. Yani en değme istatistikçi bile anlamayabilir. Sonuca bakalım abiciğim. Şu anda kontrollü düzeltme aynen altında olduğumuzu gibi. Genel yapı hala boğa eğiliminde. Hoştur. Kafayı yukarı vuruyor ya boğa. Boğa eğilimi. Ayı aşağı vuruyor ya pençeyle. Ayı piyasası aşağı piyasası, boğa piyasası yukarı piyasası. Bir sonraki dönüş aralığı 25-31 Ekim 2025. Bak bizim gibi tarih veriyor ha. Vay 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 vay. Bu dönem hem 30 günlük döngüye hem de VCPMI modeliyle belirlenen 47-12-48 dolar alım bandına denk geliyor. Eğer bu dönüş teyit edilirse gümüşün yeni hareketi 53.46 doların üzerine çıkabilir. Bu da 2025 yılı içerisinde 60-65 dolar. Yeah. 60-65 dolar hedefli güçlü bir yeniden ivmelenmeyi beraberinde getirebilir. Evet efendim. Şeyde de nedir adı? Gümüşte de yorumumuzu gerçekleştirdik. 4160 oldu. Hızlanır buradan arkadaşlar. Hızlanır. Go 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 yapar ama 4210 yukarısı. Ben alamıyorum ya. Ben buradayım. Hatta şuradan açayım da alayım. Neyse. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Goldswan üyeleri için vereceğiniz eğitimin ücretlerini nasıl öğrenebilirim? Açıklamadık daha. Daha açıklamadık. Goldswan üyesi misiniz? Goldswan üyesi olmak gerekiyor öncelikle. Öncelikle. Evet. Şimdi buradan bir kendimizi tekrar büyütelim ve bakalım Türkiye gündeminde ne var? Bir onu da bakalım. Ama önce bir şuradan her zaman yaptığımız gibi manşetimizi bir açtıktan sonra şurada bir rakamlara bakalım. Şimdi Amerika nasıl açılacak? Amerika nasıl açılacak? Bir o kısmından başlamak lazım. Pre-market'a baktığım zaman çok hafif yukarılar var. Çok hafif.
Tamam mı? Yani Netflix kötü geldi. Bu Netflix'in başı dertte gibi gözüküyor. Spotify gibi. Ondan sonra altını söyledik. Bir pariteye bakalım. Yani euro dolar paritesinde ne oluyor? O kısmı beni çok ilgilendiriyor. Dolar değer kazanacak mı diye bakıyorum. Ondan sonracıma rakamlar burada. Gördüğünüz gibi 1.16-12. Çok büyük sorun yok gibi gözüküyor. Ondan sonra altın dolar bir değer kazanmıyor. Burası da sakin. Ya bu kripto ya. Ya bu kripto yemin ediyorum öldürecek beni yani. Hakikaten bu kripto öldürecek beni. Şimdi bakın rakamlara. Onu da bir hemen şuradan da bir kriptoyu. Yani 2 gündür aynı şeyi yapıyor. 111 hadi koptu diyoruz. 113.500'ü kırmadan bir şey olmaz biliyoruz. Bekliyoruz. Aşağı vuruyorlar. Tekrar yukarı vuruyorlar. 111.000 hadi 113.500 kır yukarı diyoruz, yine kıramıyorlar. Vallahi bundan bir ok olmayacak gibi gözükmeye başladı. Yani bu dijital altından, kriptodan ben korkmaya başladım. Yani çok az bir pozisyonum var. Yani bir daha bir 113.500 falan böyle 111.000 yapıp deneyemezse, geçemezse satacağım, bakmayacağım gibi gözüküyor. Öyle söyleyeyim. Öyle söyleyeyim. Ondan sonra genel olarak tablo bu. Bu neymiş? Altın ve gümüş ne? Ha, bu bugünkü yayınımız. Yani bu Bitcoin'den de binane olmuyor gibi gözüküyor. Manşetlerimizde neler var? 8,5 milyar dolarlık hamle. Amerika, Avustralya ve Çin'in nadir element tekeline meydan okuyor. Ha, bütçe savaşında 21. Abi ülke durdu ya. Bu da borsaları olumsuz etkileyebilir arkadaşlar. Dikkatli olmakta yarar var. Buluşacaklar mı, buluşmayacaklar mı Trump'la? Xi Jinping'le buluşacak mı, buluşmayacak mı? Buluşacağız, anlaşabiliriz. Çok zor yani. Tamam mı? Bu arada blok zincirde borç imparatorluğu. Burası önemli. Bunu illaki yukarı itmeleri lazım ama bir türlü beceremiyorlar. Dijital dolar çağı. Amerikan borcunun yeni alıcısı stable coin devleri. O zaman coinleri it yukarı baba. İt da biz de altınları satıp coin alalım diyeceğim ama altınları satmayız abiciğim. Swap'tan fazlası Amerika Latin Amerika'ya dönerken Afrika Yuan'la flört ediyor. Bu neymiş? Bir bize yok swap ya. Kestane kebap yemesi swap. Amerika 20 milyar dolarlık anlaşma. Bolivya Amerika ile ilişkileri yeniden kurma kararı. Yeni swap ekseni. Ya biz niye swap yapamıyoruz? Swap. Evet yani. Sibop gibi kalıyoruz ortada. Swap. Peki. Gelelim bsfinans.com'a. Orada bakalım neler var. Faiz indirimiyle fon piyasasında yeni dönem başlıyor. Faiz indirimi, düşen enflasyon ve yabancı ilgisi birleşirse hisse senedi fonları yeniden yatırımcılarına girebilir demiş Onur Duygu. Vallahi doğru söylemiş. Ben de bu cumadan sonra öyle bir şey relief rally bekliyorum. Ama faiz indirimi bundan sonra yani yavaşlayacağı için çok kolay değil. Vergi artışları enflasyonu besliyor. Besler tabii. Yani Hakan Yılmaz, kamu harcamalarındaki genişlemenin enflasyon üzerindeki etkisiyle 2026 sert biçimde yüzleşeceğiz. Deprem harcamaları hariç bile gider artışı. Bütçe deflatörünün 4 puan üzerinde. Hani mali kural?
Yersen Kirşen. Cumhurbaşkanı Erdoğan Körfez'de savaş uçağı atağına çıktı. Eurofighter. Demek ki F-35 falan yok. Yani dostum Trump, dostum Erdoğan, dostum dostum. Yani bu Hamlet ikinci perde, ikinci sahne, Shakespeare'in söylediği gibi her dost dost doğru dost olmuyor. Size dostum diyenlerin dost doğru dost olup olmadığını teyit ediniz. Şimdi bu da enteresan. Bakın merkez Eylül'de 10 milyar dolar sattı ama döviz rezervlerini de arttırdı. Altınını arttırdı. Altın da sattı. Helal olsun, iyi yerden sattı. Mehmet'i dinlemeyen Fatih Merkez Bankası rezervlerini arttırarak ve onu da doğru yerden satarak ben abi sensiz de bir şeyler yapabilirim dedi şeklinde bir <laughs> durumla karşı karşıyayız. Ben yani idealizmini seviyorum. Daha böyle artık masaya yumruğunu vurması lazım Merkez Bankası Başkanı'nın. Yani demesi lazım ki kardeşim biz siyasetçiyle falan yapamayız bu hareketi. Gerekirse bu görevi bırakırız falan demesi lazım. Başkası gibi böyle 30 milyon dolar alıp da ben Türkiye'yi kurtarmaya geldim havalarına girmemeli. Hani birileri 30 milyon dolar almış ha, böyle diyorlar. Ben bilmem. Ben bilmem. Ben bilmem. 30 milyon dolar almış gelmek için. Ondan sonra. Ya alır tabii ya. Bu arada almalı bence. Yani sen gidip el alemin neydi o? <laughs> Galatasaray'a bugün başarılar. Galatasaray'ın golcüsünün ismini unuttum. Çok özür diliyorum. Siz hatırlatırsınız şimdi bana. Ondan sonra ona 75 milyon veriyorsan Mehmet Şimşek'e de 30 milyon vereceksin. Peki burada esasında şöyle bir tablo çıkıyor ortaya. Osimhen. Osimhen 75 milyon euro veriyorsun. Ama Galatasaray takım, takım oyunu oynuyor. Kaç senedir? Yani yapı var yok bilmem ne, Avrupa'da görürüz. Tamam mı? Yani başarılı başarılı Avrupa. Şimdi oraya o futbolcuyu o parayı verip alıyorsun. Tartışma konusu ayrı ama takımı alıyorsun. Bir o oyuncuyla takım olmasa bir yere gidemezsin. Aynen Jardel'i aldığın gibi. Jardel geldiğinde Hacı ne dedi? Hepimiz koşacağız baba, bu golcü koşmuyor dedi. Şimdi Mehmet Şimşek'e bu para verilir ama abi Mehmet Şimşek'e para vermek yerine mali kural getirsen. Çünkü Mehmet para getirir. Ali Babacan o da para getirir. Ali Babacan'ın bir farkı var. Bir daha siyasetin böyle işlemesini engelleyebilir. Bir tek onun için seviyorum. Mali kural. Mali kural getirecekse Ali Babacan'a varım. Yoksa Ali Babacan'a yokum. Çünkü sistem sorununu Ali Babacan bunu yaparsa çözer. Mali kuralı koyarsan abi çözülür. Çünkü Türkiye'de bugün kim iktidara gelirse gelsin bu popülist siyaset içerisinde hiçbir rok olmaz. İyi adamlar, bakın Türkiye'de siyaset parayla yapılır. Türkiye'de siyaset para için yapılır. Net. Parayla ve para için yapılır. Tamam mı? Parası olmayan seçilemez.
Seçildikten sonra da kendisine para verip seçilmesine yardımcı olanlara da hizmet etmek zorunda. Yoksa oradan indirirler. Ya kuyrukları vardı, öyleydi böyleydi. Ulan utanmaz adam. Terbiyesiz adam. Adam senin Kıbrıs'ta 74 harekatını Amerika'ya rağmen Erbakan'la birlikte yapmış. Onun için adama ambargo uygulamışlar. O yağ kuyruğu diye cahil. Cahilsin cahil. Yani bu cahiller yüzünden insan neyse. Evet, havamız nasıl olursa olsun, her şey güzel olsun. Merkez Bankası faizi indirecek. Bence 30'un altına çekecek. Borsa bu butlandan sonra bir relief rally yaşayabilir. Şeyde rakamları söyledik. Ondan sonra altında rakamları söyledik. Stop'a bir daha spot'a bir daha bakayım. 4160. Güzel. 4150'nin üstünde hızlanır dedik. 10 dolar daha artmış arkadaşlar. Ama 4200 seviyesinin üstüne bakacağız değil mi? 4210 mu dedik? Oraya doğru bir bakmamız lazım. Tamam. Ondan sonra 4210 seviyesine bakmamız lazım. Bu arada sevgili Cem Alpay'ın grafiklerini de takip edin. Goldswan üyesi olduğunuz zaman bunları takip edebiliyorsunuz. Bak güzel paylaşmış. Hadi bunu da paylaşalım. Altın için son bir not. 2024'ten bugüne olan büyük trendlerde Fibonacci geri çekilmesi. Ben anlamam bu işlerden. Teknik analiz bir yere kadar anlatır bunu. Biz zaman serilerimize bakarız ama Cem'in grafikleri çok çok işe yarıyor. Tamam mı? Henüz netleşmiş değil. Doğru. Doğru. Ama dediğim gibi 4210 seviyesi önemli. 4150'nin üstünde de hızlanır dedik. Bak ne kadar hızlı. 4158, 4160 gidip gidip geliyor. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarımız bu kadar. Bence zaten sizinle akşamı iple çektiğimiz için bunların hepsini birebir konuşma imkanımız olacak. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bakın geçen gün bir izleyicimiz yazmış. Şu anda 3000 kişi var. 2000'i Twitter'da, 1000 tanesi YouTube'da. 300 kişi, 600 kişi, yani 10.000 kişi izliyor, 1000 kişi beğenmiyor. Ondan sonra yani yorum yapmıyor, soru sormuyor, beğenmiyor. Arkadaşlar ben şunu söylüyorum. Bak ben ne düşünüyorsam paramı oraya koyarım. Paramı da koyduğum yere göre de anlatırım. Çünkü koyduğum yer benim düşündüğüm yerdir. Borsada hiç pozisyon almıyorum. Altında pozisyon alıyorum. Tamam mı? Ve paramın %90'ı Türk lirasında duruyor.
Altın pozisyonlarını ya da bir yerde pozisyon alacaksam onu leverage'la VİOP üzerinden yapıyorum. Büyük pozisyonlar alabiliyorum. Yani 250, 300, 500 bin lira VİOP'ta bulundurduğumda 3 milyon, 5 milyon pozisyon alabiliyorum. Tamam mı? Dolayısıyla algoritma öne çıkarmıyor bizi. Bilmem ben nedenini. Olabilir. Ondan sonra. Yani hakikaten beğenmiyor musun beni? <laughs> Tamam mı? Arkadaşlar ben şuna inanıyorum. I put my money where my mouth is. Ne söylüyorsam paramı ona koyarım. Türk lirası dedim. 2 senedir Türk lirasındayım. Altın dedim. Altını VİOP'ta alıp satıyorum. Tamam mı? Şimdi ve şuna inanıyorum. İnsan değer verdiği şeyi göstermek zorunda. Seviyorsa, beğeniyorsa, tamam mı? Onu gösterecek. Bu bir. İkincisi, biz eğitim veriyoruz. 2 tane web sitesi yapıyoruz. BS Ekonomi, BS Finans. Bütün bunun sosyal medyaları. Akşam yetiştirebilirsek size bir oyun tanıtımı yapacağım. Eğitim tanıtımı yapacağım. Bunların hepsini anlatacağım. Buranın üyeleri bir özel kulüp ve özel networkle birbirlerine daha yakınlaşarak iş ilişkilerini de arttıracaklar. Kültürel ilişkilerini arttıracaklar. Bunun parçası olacaksanız, tamam mı? Bunu göstereceksiniz. Burada Goldswan üyeleri paralarını veriyorlar, eğitimlere katılıyorlar, Telegram'a geliyorlar. İnsan değer verdiği şeye para vermezse para vermediği şeye değer vermiyor. Tamam mı? O yüzden bundan sonra böyle burada yapılanların değerini bilenlerle birlikte yolumuza yürüyeceğiz. YouTube üzerinden yayınlarımız elbette herkese açık devam edecek ama yani bu Twitter'ı şunu bunu ben kapatacağım gibi gözüküyor. Çünkü bir sürü cahille uğraşmak istemiyorum. Cahil değil, kötü niyetliyle uğraşmak istemiyorum. Takip etmiyor, saldırmak için, anlamadığı için, ya güzellikle sor falan filan. Yani edep arkadaşlar. Edep arkadaşlar. Edeple gideceğiz, devam edeceğiz. Goldswan üyelerimiz şu anda 800'e yaklaştı. Bunu inşallah 1800, 10.800 yapacağız. Sonra zaten buraya sizler ortak olacaksınız. Burayı monetize ederken bir taraftan da tokenize edeceğiz. Bunu da akşam konuşacağız. Tamam mı? Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Lütfen kendinize iyi bakın. Akşamleyin cahillikle ne alakası var? Parası olmayanla alakası yok konunun. Parası olmayanla alakası yok. Burası para kanalı.
Buraya parası olmayan gelmesin. Yani üye olmasın. Ona hiçbir şey demem. Ama açık, seçik yayın yapılıyor. Orada eleştirecek, cahil cahil sorular soracak. Olmaz. Tamam. Yani dolayısıyla bu sevgiler, selamlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Sen seni bil, sen seni diyoruz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Galatasaray'a bir kere daha akşam başarılar efendim. Tüm takımlarımıza yurt dışında başarılı olsunlar. Yurt dışında başarılı olsunlar da başımız dik yürüyelim. Sevgiler, selamlar efendim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Sevgili yatırımcının Tayfun abisi ki akşam da gelecek zaten. Onun yapay zekaya yaptırdığı Black Swan müziğimizle karşınızdayız.